Pedagog Bahar Özateş, anne ve babaların her zaman tutarlı olmaları gerektiğine dikkat çekerek, anne babanın birbirine yaptığı göz teması, sert bir bakış bile çocuğu kötü etkileyebilir. Bu çocuğun hayata bakış açısını etkiler dedi.
Depresyon çocukta normalinden farklı gözle görülür duygu durum bozukluğudur. Normalde sevdiği oyuncaklarla oynamaktan zevk almaz. Sevdiği insanlara karşı olan ilgisinde azalmalar olur. Çocuklar genelde okulda yaşadığı arkadaş ilişkilerinden dolayı depresyona girebilirler. Öğretmenlerle adaptasyon sorunu yaşarken meydana gelen durumlardır bunlar. Ya da anne baba ayrılıkları bunun faktörler arasında yer alabilir.
Özateş, çocukların girdiği bunalımı ailelerle paylaşmak istemediklerini, paylaşınca bir işe yaramayacağını düşündüklerini anlattı.
Çocuklar genelde aileleriyle girdiği bunalımı paylaşmak istemezler çünkü işe yaramayacağını düşünürler. Oysa anne ve babalar normalde çocuklarla her zaman bir iletişim halinde olurlarsa, o güveni karşı tarafa verirlerse ve o güveni aynı şekilde karşı taraftan alırlarsa bu durum hiçbir zaman depresyona iten nedenler arasında yer almaz. Çünkü genelde çocuklar kendini yalnız hissettiği zaman depresyona girerler. Çocuklar genelde ilgi görmedikleri zaman depresyona girerler. Ve bu durumu düzeltmek yine aileye kalmış bir durumdur. Çünkü aileye düşen rol çok fazladır. En ufak bir örnek, alacağımız bir tişört bile rengini çocuğa, kararı çocuğa bırakabiliriz. Bu durumda çocuk kendine özgüveni gelişecek, ne kadar önemsendiğini hissedecek ve bu durumda gelişimine daha iyi katkıda bulunmuş olacaksınız. Evet.
Çocuk büyütmenin kolay olmadığını ifade eden Bahar Özateş, ceza yönetimi kullanırken çocuğu rencide edici ya da aşağılayıcı bir ceza yönetimi kullanılmamalıdır dedi.
Çocuk büyütmek kolay değil. Çocuklarla ilgilenmek kolay değil. Gelişimini takip etmek hiç kolay değil. Ama bunları gerçekten uzman kişilerden alacağımız yardımlarla gayet güzel yerinde bir davranış sergileyerek onların gelişimine katkıda bulunabiliriz. Çünkü bunlar hiçbir zaman çocuk kalmayacak. Bunların büyüyeceğini düşünerek hareket edersek onları topluma kazandırabiliriz ve gerçekten sağlıklı birer birey haline getirebiliriz. Bu durum karşısında hani bilgisayarda görüntü kirlilikleri var, bilgi kirlilikleri var. Bu tarz şeyleri biz kendimize empoze ederek bilgisayarda gördüğümüz, sosyal medyada gördüğümüz bilgileri kendimize empoze ederek çocuklarımız üzerinde uygulamaya çalışırız ve bu yine ters teper. Bunun yerine uzman kişilerden yardım almaktan kaçınmamalıyız. Çocukların depresyona girmemesi için alacağımız önlemler şunlar. Ailede hiçbir zaman tutarsızlık olmamalı. Anne ve babalar tutarlı olmalı. Olumlu karar alabilirler, olumsuz karar alabilirler ama kararların ortak olması şart. Tutarlı olmaları çocuk için çok önemli. Çünkü ilerleyen zamanlarda çocuk şöyle bir düşünceye sahip olabilir.
Diyebilir ki annem benim istediğim her şeyi yapabilir ya da babam benim istediğim her şeyi yapıyor. Bu düşünceye kendisi düşünmemesi için, bu düşünceye sebebiyet vermemek için ne yapabiliriz? Kendi aramızda konuşacağız, iletişimimizi sağlayacağız. Ailelerin tutumu genelde ceza yöntemidir, ödül yöntemidir. Evet, biz ceza ve ödül yöntemini kullanmalarını zaten öneriyoruz. Ama bir çocuğa hiçbir zaman rencide edici ya da aşağılayıcı bir ceza yöntemi kullanmalarına karşıyız.